Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve Lozan koşusu başladı. iki numaralı Arslan Turbo iki boy geç başladı. on numaralı Selim abi de aynı şekilde oyalandı. Orta kulvardan gelen süratli isim üç numaralı Bildenhan liderliği aldı. iki boy fark yaptı. İkinciliğe Atik Soylu giriyor. İçinde bir numaralı Alp Tuhan üçüncülükte kaldı. Bir boy geride on bir numaralı Gülüşlü, bir boy gerisinde iç kulvara yakın beş numaralı Golden King, iki boy geride dokuz numaralı Kardeşcan, yanında yedi numaralı Aslan Soylu, iki buçuk boy geride on iki numaralı Sanberk, onun iki boy gerisinde altı numaralı Özbil'den, bir buçuk boy kadar geride iç kulvarda dört numaralı Gergin, dışında on numaralı Selim abi üç boy geride iki numaralı Arslan Turbo sırasıyla bin direğine varılmak üzere. üç numaralı Bildenhan bin startını da lider koşuyor. sekiz numaralı Atik Soylu ikincilikte. Yarım boy kadar geride bir numaralı Alp Tuhan üçüncülükte. Şimdi dışarıdan yürüyen Kardeşcan da ön gruba aktı. iki boy geride beş numaralı Golden King. Golden King'in dışında on bir numaralı Gülüşlü. Daha sonra ortalarda yedi numaralı Aslan Soylu sırasıyla Safkanlar son virajda. Son virajda üç numaralı Bildenhan lider. Dışından atak yaptı dokuz numaralı Kardeşcan. Onu yakaladı. Kontrol altında tutuyor. iki boy kadar gerilerinde bir numaralı Alp Tuhan, yanında sekiz numaralı Atik Soylu. iki buçuk boy geride beş numaralı Golden King sırasıyla viraj dönülüyor. dokuz numaralı Kardeşcan üç numaralı Bildenhan'la yaklaşık yüz elli metre önce yan yana geldi. Son dört yüz metreye girildikten sonra da bu yan yanalar devam ediyor. İçeride Bildenhan rakibinin önünde, dışarıdan dokuz numaralı Kardeşcan yaptığı hızlı bir atakla rakibini ekarte etmeye çalışıyor. Şimdi bunu başardı. İçeriden Bildenhan tekrar rakibine doğru yaklaşmaya çalışıyor. Son iki yüz metreye girildikten sonra rakibinden sıyrılan Kardeşcan iki boy kadar fark yaptı. İçeriden yedi numaralı Aslan Soylu sprinte kalktı. dokuz numaralı Kardeşcan önde, içeriden Aslan Soylu gelmeye çalışıyor. Kardeşcan bir gayrette fotonun yolunu buluyor ve koşuyu da kazanıyor. yedi numaralı Aslan Soylu ikinci oldu. altı numaralı Özbil'den üçüncü. on bir numaralı Gülüşlü dördüncü olurken üç numaralı Bildenhan, dört numaralı Gergin ve sekiz numaralı Atik Soylu da beşincilik için potoyu birlikte geçti. dokuz numaralı Kardeşcan Gökhan Kocakaya ile kazandı. on iki numaralı Sanberk'in ekürisiydi.